Selam gençler, ben Robogod. Bugün arkadaşlar Dünya Akali birincisi geldi ve ona meydan okuma yapıyoruz. İlk meydan okumamızı T R Garen ikincisi yapıyor. Bakalım Dünya Akali birincisi mi yenecek yoksa T R Garen ikincisi mi yenecek? İlk maçtan çok iddialı bir rakip geldi karşısına. Bu da onun şanssızlığı oldu birazcık. Çok merak ediyorum bu karşılaşmayı. Sonucu göreceğiz. Garen Doran kalkanı almış. Akali Doran yüzüğü almış. Akali güzel dürtüyor. Akali direkt W açtı. Şu an gayet güzel vurdu. Garen'i yarı can bıraktı neredeyse. Daha Garen Akali'ye hiç dokunamadı bile. Akali sürekli dürtebiliyor. Tabi o da onun avantajı zaten. Q'su Of, Akali'nin W vallahi güzel geliyor. Garen bir hasar vurdu. Sonunda vurmayı başardı. Akali gayet güzel hasar vuruyor. Yani farklı bir çar olsaydı şu an ölmüş olabilirdi. Garen az hasar yiyor ve can yeniliyor. Garen yedi level. Burası çok riskli. Garen ultisini... Evet, Akali çok iyi oynadı burayı. Garen ultiyi atamadan öldü. İlk maçı Akali win'le kapatıyor. Geçiyoruz sonraki maça. Evet arkadaşlar, bu elde karşıya Zed alındı. Bakalım Zed'le Dünya Akali birincisini yenebilecek mi? İzleyip göreceğiz. Akali bu sefer Doran kalkanı aldı. İlk el Doran yüzüğü almıştı. Tekrardan yenilmez girmiş. Tutuştur sıçrası var. Zed'in de tutuştur sıçrası var. O da ilk vuruş girmiş. Bakalım eşya olarak ne alacak? Uzun kılıç almış. Şu an çok kırılgan. Evet, ilk hasarı Zed vurdu. Fazladan goldu da aldı. Şu an <laughs> kazandı büyük ihtimalle Zed. İyi vuruyor Zed. Akali yüzde elli canı düştü. Güzel yerde durdu. Zed altıya yakın bu arada.
Evet, şu an Akali ölecek mi? Akali hala yaşıyor. Akali ölmedi. İnce farkla kaçtı. Akali direkt agresifleşti burada. Dedi, kesti arkadaşlar. Zed o şansı kullanamadı. Geçiyoruz sonraki maça. Evet arkadaşlar, bu el rakip Warwick aldı. Bakalım Warwick'le Dünya Akali birincisini yenebilecek mi? İzleyip göreceğiz. Akali bu sefer tekrar Doran yüzüğü aldı. Ben Warwick'in bu maçı kazanabileceğini sanmıyorum. Çünkü Warwick'in can çalabileceği bir süre olmayacak. O kadar uzun savaşmayacakları için. Akali direkt girecek, combo olacak, çıkacak. Warwick uzun fight seven bir karakter. Akali bence Warwick'in istediği oyuna uygun bir şar değil. Evet, ilk hasarı Akali vuruyor. Warwick minyona attı Q'yu. Akali'ye atabilecek menzili vardı gibi. Bence misklik attı orada. Akali bayağı agresif oynuyor. İkisi de üç level oldu. Arkadaşlar ünlem meydan oku yazarak katılabiliyorsunuz. Evet, Akali şu an ultiyle girdi. Tuşunu da attı. Burada çok rahat bir şekilde bir ve biri bitirdi. Tahmin ettiğim gibi oldu arkadaşlar. Geçiyoruz sonraki maça. Evet arkadaşlar, bu sefer Dünya Akali birincisinin karşısına Gragas geldi. Gragas'la meydan okumuş. Bakalım yenebilecek mi? İkisinin de büyüleri aynı. Sıçra tutuştur. Akali yine yenilmez girmiş. Bu sefer Doran kalkanı başlamış. Gragas'ta ise elektrik ver var. O da Doran yüzüğü başlamış. İlk hasarı Akali vurdu. <laughs> Geçmiş olsun. O elektrik ver iyi patladı. Ama alamaz Warwick. Evet, Gragas'tan güzel bir deneme geldi. Suyu tutturdu. Burada Gragas ölecek mi? Flash'ını kullandı. Akali yine farmda önde. Akali'nin farmda hep önde gördük ya. Hiç geri düşmedi. Evet, Akali ultisini kullandı. Gragas'ın ultisi duruyor. Ultiyi defansif kullandı ikincisini. Gragas tutuşturunu da kullandı. Akali burada flashlaması gerekiyordu. Bence de Akali çok iyi geri döndü.
Hobim kaybetmek. Evet, Akali ultisini kullanarak girdi. Çok garip bir oyun izledik.
Şansa bak ya.
<laughs> Ve arkadaşlar Gragas kazanmayı başardı.
Enti.
Geçiyoruz sonraki maça. Bu el Dünya Akali birincisinin karşısına Ashe alındı. Hayaletli Ashe. Bakalım Ashe'le Dünya Akali birincisini yenebilecek mi? İzleyip göreceğiz. Ashe iyi vuruyor bu arada. Ve denedi ufaktan. Güzel de vurdu. Akali flash'ını kullandı. Akali Ashe kullandı flash'ını. İşte bu çok sıkıntı. Ashe geri dönüş hasarını o kadar fazla vuruyor ki. Slow'unu kullanarak. Ashe şu an çok tehlikeli. Hem de ayakkabısı bitmiş bir Ashe. Akali ultisini kullandı fakat E'sini kaçırdı. Ashe'in ghost'u yok. Ashe ultisini de kullandı. Akali son ultisini geri kullanmak zorunda kaldı. Gerçi şu an ghost'u yok. Flash'ı da gelmek üzere. Akali bakalım kesebilecek mi? Ashe açıkta yakalarsa Akali'ye yakaladı. Şu an kayıtlayabilir. Ama geri kaçtı. Kayıtlamaktan vazgeçti. Akali yarı can bıraktı Ashe'i. Akali girdi ama. Evet, Akali arkadaşlar kesmeyi başardı Ashe'i. Geçiyoruz sonraki oyuna. Evet arkadaşlar, bu elde rakip Kennen aldı. Bakalım Kennen'le rank bir Akali'yi yenebilecek mi? İzleyip göreceğiz. Akali ultisini kullandı. Oğlum ne yapıyor bu? Kennen'e bak, attığı Q'lara falan bak. Bir de ultisini kullandı. Kennen çok iyi hasar vurdu. Akali bir gireyim dedi ama yok yani o ikinci ultiyi mecburen çıkmaya kullandı. Akali çok güzel dedi. Ultisini kullandı. Şu an Akali büyük avantaj sahibi. Ulti değilse ölmüştü. Flash Q riskli. Gerçi biliyordur da. Evet, burada sanırım Akali kazandı arkadaşlar. Geçiyoruz sonraki maça. Evet arkadaşlar, rank bir Akali ile rank bir Camille karşılaşırsa kim kazanır? Bu V S'de onun cevabını alacağız. İki tane rank bir karşı karşıya. Bazı şampiyonlar kötü bir V birde. Evet ama voley değil ya bence. Camille çok fazla vurdu.
Camille altı oldu. Camille direkt ultiledi. Ama ultisini hiç kullanamadı aktif bir şekilde. Fight'ın ortasında alt level oldu Akali. Akali'nin ikinci ultisi duruyor. Ama bunu kullanırsa ölecek gibi yok. Defansif kullandı. Çok yakın. Çok yakın. Ne oluyor oğlum? <laughs> İkisinin de canı bir, bir vuruşluk canı var. Direkt ultiyi kullandı Camille. Ne ara bu kadar vurdu lan? Canı fulldü Akali'nin. Sadece ulti kullandı. Bir anda adam yarı can yüzde ellisi gitti. Akali ultisini kullandı. Camille'in W'si tutmuyor. Ama senin yine birbirlerine girdiler. Akali daha fazla vurdu. Burada şu an evet bu burada bitebilir. Bitmedi yine. Dive geldi en sonunda Akali'den. Akali çok iyi kesti. <laughs> Dive'leyip kesti en sonunda arkadaşlar. Rank bir Akali, rank bir Camille'e karşı kazanmayı başardı. Geçiyoruz sonraki maça. Evet gençler, bu elde Dünya Akali birin karşısına Kled aldılar. Bakalım Kled'le Dünya Akali biri yenebilecek mi? İzleyip göreceğiz. İkisinin de büyüleri ve ürünleri aynı. İkisinde de Doran kalkanı var. Evet, burada Akali yenebilir. Kled'in canı çok az. Tutuşturunu attı. Evet. Akali Kled'i yenmeye başardı arkadaşlar. Hemen geçiyoruz sonraki maça. Bu maçta Dünya Akali birincisine Yone ile meydan okundu. Bakalım Yone Dünya Akali biri yenebilecek mi? Şu ana kadar Akali'yi sadece bir kişi yenebildi. Akali E'sine döndü. Evet arkadaşlar, Akali kazanmayı başardı. Hemen geçiyoruz sonraki maça. Dünya Akali birincisine bu sefer de Fiddlestick ile meydan okundu. Bakalım yenebilecek mi Akali'ye? Fiddle'ın W'su bitti. Akali yenilmez istekledi. Tutuşturu attı Fiddle. Akali ultiyi kullansa kesemiyor mu ya? Kesemiyor galiba. Akali E'yi kullandı. Tutuşturunu attı. İkinci ultisine büyük ihtimalle skoru alır. Evet. Akali arkadaşlar onda dokuz yapıyor. Sadece bir kere lose aldı. O da kule altı çok şanssız bir lose'du. Videomuzun burada sonuna geliyoruz. Başka videolarda arkadaşlar başka birincilerle görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bye.